Yaşam akıp gidiyor ve sizler bugün burada bunu dinlemeye devam ediyorsunuz. Ama insan ne ister günlük yaşamında? Güvenli bir alanda kalabilmeyi ister insan. Karşısındakinin güvenli olması, kendi alanının güvenli olmasını ister. Bunun için özellikle kapital düzende yegane önlem alınması gereken şey nedir? Elbette kapital önlem. İnsan kapitalini güvene alabiliyorsa ve bu çareler ışığında bir şeyleri gerçekleştirebiliyorsa birçok aşamayı gerçekleştirmesi çok daha hızlı, yerinde ve kolay olacaktır. Ama bu sanıldığının aksine çok da kolay değildir. Çünkü yapmanız gereken şey kapital düzen içerisinde, yani dünyada sizin yeteneklerinizle insanların, dünyanın eşleşmesini sağlamak. Eğer yetenekleriniz dünya tarafından talep görmüyorsa ve yaptığınız işlerin çok da bir önemi yoksa o zaman belki de hayal kırıklığına uğrama olasılığınız daha yüksek olacaktır. Durum böyle olduğunda sizlerin bir şeyler yapmak için çaba sarf etmesi yine de önemlidir ama. Çaba sarf etmedikçe hiçbir şeyi yakalayamayız. Çaba sizlerin varoluşunu kanıtlayacak yegane şeylerin başında geliyor. Bunu ortaya koyacak, gerçekleştirecek olan kişi yine sizsiniz. Bunu yapacak, bir yerlere götürecek ve yaptığınız şeylerin ne ile karşı karşıya kaldığını görecek olan kişi yine sizsiniz. Bu yüzden atacağınız adımlar oldukça önemli. Yolun tam olarak nereye varacağı çok da önemli değil. Burada önemli olan yolculuğa çıkmak aslında. Yani sizin güvenli alanınızı inşa etmek üzere yolculuğa çıkmanız birçok yolculuğun adımının daha hızlı atılmasını, daha kolay varılmasını ve daha iyi şekillenmesini sağlayacaktır. Ama yolculuğa hiçbir zaman çıkmazsanız atacağınız adım kalmayacak bir kere. Orada emin olalım. Düşünsenize, şu an burada ben oturuyorum ve siz de karşımda hem bunu dinliyor hem de oturuyorsunuz, değil mi? Bunu bir karşılaştırmaya uydurmak için öncelikle bir şeyler yapmanız gerekir, yolculuğa çıkmanız gerekir. Eğer sizler yolculuğa çıkmıyorsanız, bir yerlere doğru adım atmıyorsanız karşılaşacağınız tek bir şey var. Olumsuzluk. Olumsuzlukla karşılaşmak istemiyorsanız hemen harekete geçmeli ve bir şeyler yapmak için yola çıkmalısınız.